Şimdi Mitsotakis Mavi Vatan'dan rahatsız olduğunu açıkça söylüyor ama C H P'liler de Mavi Vatan'dan rahatsızdı. Şimdi mesela C H P'nin Mitsotakis'le aynı safa düşüyor olması enteresan değil mi?
Cumhuriyet Halk Partisi aynı e, tarafa mı düşüyor yoksa Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönetici, danışman olarak getirilen bir takım isimler Cumhuriyet Halk Partisi'nde o sulara mı e, yöneltmeye çalışıyor?
Sürüklüyor.
E, bir şeyin doğrusu şu, teşkilata sorsanız evet Mavi Vatan vatandaşlar arasında ben e, o partinin bu partinin e, çok da bir ayrım göstereceğini sanmıyorum. Çünkü e, yani bu kara e, sınırlarımız üzerinde neyse e, mavi deniz e, sınırlarımız üzerinde de bir vatan duygusu, bilinci söz konusudur. E, burada e, rahatsız olunan olay şu, yani hem Mitsotakis'in hem Cumhuriyet Halk Partisi'ne böyle getirip e, yerleştirdikleri bir takım isimlerin, yani işte Hariciye kökenli onlar da e, Türkiye'nin bir e, büyük bir hamle e, yapmasını aslında istemiyorlar. Yani Türkiye lig değiştiriyor. Ya bunu hem karada hem denizde e, gösteriyor. Yani Türkiye'nin bu lig değişikliği ihtimali hem Batı sistemini hem işte komşularımız yakında e, Batı'nın da bekçiliğini yapan e, Yunanistan'ı da İsrail'i de başka rakip devletleri de ciddi manada rahatsız ediyor. Yani e, Akdeniz'de güç olmak, e, aynı zamanda Akdeniz'de olası enerji kaynaklarının keşfiyle beraber Türkiye'nin çok ciddi anlamda büyük bir e, getiri elde edebilmesi e, istenmeyen bir durum. Kim için? Hem bölgede hem de e, genel olarak Batı sistemi içinde dünyada istenmeyen bu küresel egemenlik e, çekişmeleri içerisinde bunu arzu etmeyen yapılar var. Bu yüzden yani Tayyip Erdoğan'a yönelik biz efendim işte Mısır'da devlet başkanı Sisi geldi, görüşüldü. Neden görüşülüyor? Ya burada aslında kötü bir şey yapsa inanın ki e, Cumhurbaşkanı'nı o kadar da eleştirmeyecekler. İyi bir şey yaptığı için zaten eleştiriyorlar. Bu eleştirilerin asıl sahipleri yine aslında e, Yunanistan, e, Güney Kıbrıs Rum kesimi, İsrail ve Türkiye'ye rakip olan ya da e, Türkiye'nin e, özellikle çekişme içerisinde olduğu batılı büyük devletler. Sebebi şu, yani e, Türkiye bakın Libya ile bir anlaşma, e, bu deniz yetki alanlarının e, münhasır ekonomik bölge bu sınırların belirlenmesiyle ilgili bir anlaşma yapması Akdeniz'de çok ciddi anlamda bir e, hoşnutsuzluk oluşturdu. Aynı zamanda Türkiye'yi çok ciddi manada güçlendirdi. Ya bu, bu Mısır'la da olur.
Tabii sen şu anda işte üç buçuk milyar avroluk elektrik hattı yatırımı yapacak olan e, finansörler Rum kesimi Yunanistan diyor ki ya bak Türkiye bunu engelleyebilecek güçte, engellerse bizim zararı kim karşılayacak diyor.
Bundan rahatsız olan tabii.
Çünkü Türkiye de dediğinde yapan bir ülke haline geldi diyor.
Yani
Bunu söylettirebilmek bile önemli bir başarı diye düşünüyorum.
ya Mısır, evet, evet. Ya Mısır'la ilişkilerde bunun bir yanı var. Görüyoruz bu e, Siyonist e, İsrail'in hem e, Gazze'de hem Filistin'i yok etme, e, işte haritasını yutma, Filistin'i yutma gibi bir takım e, amaçları var. Bunların önüne geçme, e, buna bir set oluşturma e, gayesi de taşıyor. Ama bunun yanı sıra e, bölgesel işbirlikleriyle e, bu ülkelerin güçlenmesi arzu ediliyor. Türkiye'nin de başta güçlenmesi arzu ediliyor. Sorun şu işte, yani Cumhuriyet Halk Partisi Mavi Vatan'a neden karşı, şuna neden karşı, buna neden karşı dediğimizde Cumhuriyet Halk Partisi değil, Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına getirilen bir takım e, böyle e, isimler aslında e, Tayyip Erdoğan'ın bu Türkiye'yi güçlendiren e, hamlelerinden hoşnutsuzlar, bundan rahatsızlar.
İsimler.
E, bunu dillendiriyorlar. Bunu nasıl rasyonalize edecekler Cumhuriyet Halk Partisi iş başında olsaydı bilemiyorum. Yani e, bu konuda pek çok kayıp yaşayabilirdik. Yaşadığımız kayıplar bile e, olamayabilirdik.
Yani en hafifinden tezkerelere hayır demelerinden okuyacağımız bazı mesajlar vardı. Sayın